Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Evet, burç yorumlarıyla devam ediyoruz. iki bin yirmi Ağustos ayı İkizler Burcu'na bakacağız arkadaşlar. Bakalım İkizler Burcu hem aşk hem iş hem sağlık açısından neler yaşayacak. Evet, değişik destelerle, e, tarot desteleriyle bakıyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor bu tarot destelerim arkadaşlar. E, size de umarım yol gösterir bir şekilde. Kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Beraber büyüyoruz ve gerçekten çok mutlu oluyorum. Yorumlarınızı okuyorum. İyi, kötü hepsini okuyorum ama saygılı ve seviyeli olduğu sürece kabul ediyorum arkadaşlar. Evet, öyle işte. Hadi bakalım sevgili İkizler Burcu'nun hem aşk hem iş hayatında hem de sağlık açısında neler neler yaşayacak beraber bakalım. Evet sevgili... Ya şöyle yeni evlenmiş İkizler Burcu arkadaşlarımıza sesleniyorum. Ee, güzel bir e, aile hayatınız var şu an için. Ee, biraz e, şöyle yapalım. Evet, güzel, gayet güzel bir e, evlilik, yeni evlenenler için söylüyorum. Güzel bir dönemdesiniz. İnşallah hep bu şekilde de devam eder arkadaşlar. Devam edelim. Evli olmayanlar için devam edelim ya da evli olup mutlu olmayanlar vardır. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması arkadaşlar. Nedir bu? Geçtiğimiz dönemlerde biliyoruz ki bazı ilişkiler problemliydi, engeller vardı, iletişim yoktu, görüşemiyorduk. Belki de ayrıydık, belki de gerçekten yer değişikliğinde oldu ve görüşemedik. İşte bunların hepsinin sonunun geldiğini bize söylüyor Ağustos ayı. Geçtiğimiz aylarda da bakmıştık arkadaşlar. Birçok kişi bana döndü. Teşekkür ediyorum. Buluşmuşlar, görüşmüşler. Evet, e, belki zaman alabiliyor ama gerçekten e, bir şekilde iletişime geçiliyor. Kartlarımız biz, yani biz falcı değiliz arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. E, biz kartları yoruyoruz ve kartlar size yol göstermek içindir. E, belki içinden bir mesaj alabilseniz belki hayatınızı değiştirecek arkadaşlar. Lütfen o, o gözle bakın. Evet, bir e, bu dönem bir birleşme olacak arkadaşlar. Çünkü artık bazı şeyleri hayır olmaz diye nitelendirdiğiniz, salıverdiğiniz bazı şeylerin artık gerçekleşeceğine ve sizi çok mutlu edeceği bir e, döneme getireceğini söyleyebilirim. Evet, bir haberiniz var. E, beklediğiniz bir haber gerçekten size çok güzel hayaller, çok güzel mutluluklar e, yaşatacak arkadaşlar. Evet, evlilik bekleyenler, evlilik gözüküyor zaten. Eylül olabilir ya da daha fazla, sanki bana Eylül gibi geldi. Bir isteme olayınız olacak arkadaşlar ve bu isteme olayı e, gerçekten e, Beklenilen bir isteme olayıymış ve şükürler olsun ki güzel bir şekilde sonuçlanacak arkadaşlar. İkizler, sevgili ikizler, o kadar çok dua, yani dua eden arkadaşlarımız var ki bir konu ki muhtemelen bu özlem olabilir, aşk olabilir, iş olabilir arkadaşlar. Bakacağız birazdan da iş hayatınıza. Ee, gerçekten ve gerçekten o duaların artık gerçeğe dönüştüğünün haberini verebilirim size. Siz devam edin diyor. Çünkü çok güzel atılım, çok güzel e, sonuçlar alacaksınız. Ettiğiniz duaların karşılığını alacaksınız diyor. Nedir? Allah'ım bana yazsın, bana geri dönsün gibi dualarınız varsa ya da Allah'ım bir iş ver bize, bir sağlık ver diyorsanız işte bunların cevabını bu Ağustos ayı size çok güzel şekilde verecek arkadaşlar. Devam edelim bakalım sevgili ikizler burcumuzu başka neler bekliyor. Evet. Dediğim gibi ayrı olanlar var muhtemelen arkadaşlar ve bir fırsatın kaçırılması için üzüldüğünüzü görüyorum. E, bu bir iş teklifi olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Size bir iş teklifi sunulmuş olabilir ama bazı nedenlerden dolayı gerçekten o şeyi alamamış olabilirsiniz. O işi gerçekten ve gerçekten e, kazanamamış. Belki sağlık problemi vardı, belki ailevi problemleri vardı, belki de istediğiniz statüde bir şey değildi arkadaşlar. İşte onun e, artık tamamen e, kafanızdan atın diyor. İş konusu var. Çünkü yeni bir atılım gelişecek arkadaşlar ve yüksek bir mertebeden gelecek. Belki çok eski tanıdığınız bir e, işverenden bir haber gelip size güzel bir iş teklifi edecek arkadaşlar. E, lütfen ve lütfen kartımızın mesajı size, bunu iyi değerlendirin. Gelecek olan iş teklifi sizin hanenize ay gibi doğacak arkadaşlar. Hiçbir şekilde ertelemeyin bunu. Hiçbir şekilde salıvermeyin. Çünkü bu iş teklifiyle birlikte çok güzel bir atılım yaşayacaksınız. İstediğiniz bir iş teklifi olmayabilir. Bakın, istediğiniz bir iş teklifi olmayabilir. Ama siz bu iş teklifini kabul ettikten sonra istediğiniz atılımı yapacak ve bu dönüşüm öyle bir güzel olacak ki size dönüşü, e, hayatınızda bazı e, maddi zorlukların bittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Para konusunda evet endişelisiniz. Ee, başkalarından belki yardım alıyor olabilirsiniz. Aileden yardım alıyor olabilirsiniz. Ee, ama işte bunların da artık bu iş teklifiyle ya da bir teklifle ya da elinize geçecek bir maddi destekle, parayla e, güzel bir dönüşüm yaşayacağınızı, belki de iş, elinize geçecek bu parayla yeni bir iş yeri açacağınızı e, söylüyor bize kartlarımız sevgili ikizler Burcu. Evet, çok sıkılmışsınız, çok bunalmışsınız. E, gerçekten borçlarınız var. Hem aşk hem iş acısı çekenler olabilir arkadaşlar. Ama bunların hepsinin tamamen ve tamamen artık son bulacağını söyleyebilirim. Çünkü hayatınızda büyük bir atılımla büyük bir dönüşüm geçireceksiniz arkadaşlar.
Devam edelim. Zaten sonunda zaten dedim ya, büyük bir atılımla büyük bir dönüşüm yaşayacaksınız. Çünkü Ağustos ayı burçlar için dönüşüm, kesin karar, karışıklıkların bitmesi, ikilemlerin bitip tek bir karara bağlanmasının ayı arkadaşlar. Evet, e, zaten bir iş teklifi ya da bu açacağınız her neyse ya da elinize geçecek bu para, maddiyat her neyse, bu miras da olabilir arkadaşlar, kredi de olabilir. Ama işte onu öyle bir dönüştüreceksiniz ki hayatınızda ya da öyle bir atılım yapacaksınız ki onunla e, çok mutlu bir zaman geçireceksiniz. Her iki kartımı da göstermek istiyorum. Zaten ateş dörtlüsü ve toprak onlusu da şöyle de göstereyim sevgili ikizler Burcu. Çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerden büyü bulmak. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması diyor zaten. Aşk bekleyenler, özleyenler kavuşacak. İletişim bekleyenler kavuşacak. O kadar mutlu olacaksınız ki. Şakacılık, ben bunu farklı yorumluyorum. Mutluluktan bu şekilde insanlar biliyorsunuz etrafına ışıklar yayar arkadaşlar. Hem maddi hem manevi hem aşk yönünden çok güzel mutluluk yaşayacağınız, mutlu dolu haberler alacağınız bir döneme giriyorsunuz sevgili ikizler Burcu. Evet, bir doğum haberi alabilirsiniz ya da doğum yapmış arkadaşlar olabilir. O doğum yapmış arkadaşların çok sıkılgan olduğunu görüyorum. Belki gerçekten üzüntülüsünüz, belki gerçekten çok zorlanıyorsunuz ve bazı şeylere özlemleriniz olabilir. Ama dediğim gibi bu çok kısa bir dönem arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu olacağınız, hayattaki o en küçük anlardan bile öyle bir o büyüyü anlayacağınız bir dönem geliyor ki işte bunun adı dönüşüm. Bunun adı ilahi. İlahiye sığının. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçirin. Yoruluyor musunuz? Dua edin, namaz kılın, zikir çekin ya da sizi ne rahatlatıyorsa onu yapın diyor. Çünkü o dualarınızın karşılığını Yaradan veriyor. Güzel bir atılımla verecek ve mükemmel bir dönüşümle e, tamamen hayatınızda mutluluk, bereket ve bolluk getirecek diyor arkadaşlar. E, bu arada e, aşk olan arkadaşlar, aşkı olan aklınızdaki kişi kesinlikle ve kesinlikle sizi çok özlemiş ve düşünüyor ve bir haber, e, muhtemelen bir atılım, bir haberi olacak size. Çünkü artık dayanamıyor ve gerçekten özlemiş sizi ve gerçekten hayallerindesiniz. Sizinle çok mutlu olduğunu biliyor ve zaten onu size dile getirecek ve bir buluşma, bir haber e, size gelecek ve siz dediğim gibi bu şekilde çok güzel yıldızlar içerisinde <laughs> kendinizi hissedeceksiniz arkadaşlar. Sağlık açısından ameliyat olmuş arkadaşlarımız var gibi hissettim. Hiçbir probleminiz olmayacak arkadaşlar. Ufak biraz sancılı geçebilir ama akabinde çok güzel, sağlıklı günlere daha akıllı bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde devam edeceksiniz. Migren ağrılarınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Migrenlerden bazı problem yaşayabilirsiniz. Bir de böbrek, böbrek, migren ve e, Böbrek, migrene çok dikkat. Böbreklerinize ve migrenlerinize çok dikkat edin. Sakin olun, dua edin diyor sevgili ikizler. Çok güzel çıktı. Her şey gönlünüzce olsun. Ağustos ayı dilediğiniz gibi geçsin inşallah. Görüşürüz arkadaşlar.